Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mall Tycoon'a devam ediyoruz. Evet. O yirmi dokuz milyon birikmiş. Hadi bakayım. Ee, yine Slenderman'ler gelmiş. <laughs> yedinci kat. Evet, en son burada e, para para hiç işe yaramıyordu. Evet. Çünkü bitiyordu. Aa, aşağı inmem, ha, aşağı inmemi istemiyormuş ya. <laughs> Çok hızlı başladım. Allah gidiyordum. Bu ne? Bu. Aa, hepsini al, al. bir milyon istiyor. Ya masalar için bir milyon mu verildi? Allah. Geçemedim. bir milyona içecek makinesi mi? Bana bir tane makine ver. Teşekkürler, bir makine. Ay. Ee, bunu al. Bunları da al. Al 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 al. Al bunları da al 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 al. Al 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 al. Al her şeyi al al al. Param bitiyor. Herhalde bugün ee... hmm. Şunu hiç kurmadık. Aa, sinirlendi ama adam. Sinirlenme. Ama adam sinirlenmeseydin. Adam. Adam ama. Ama adam. Çok sinirlendi yine. Bunu al. iki milyon. Şunu al. Like story. Aa, yükseldi yükseldi yükseldi. İyi, çok iyi. Işık mağazası. Of, lava lamba. Çok güzel bu. İyi, para çekeyim. yedi milyon mu? İyi birikmiş. Koş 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 koş. Birisi ne yapıyorsun mu dedi. Türk var. <laughs> Aa, reis çıktı. Aa, çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Bu ne? Aa, çantacı çıkmış. Ya çantacıyı ne yapayım ben? Heh. Bir de bu kalmıştı. Ben buradan kıyafetimi değiştirmek istiyorum abi. Aa, çanta verdi. Güzel çanta. Yeşil güzel. Yakışmadı ama rengini sevdim. iki milyona para. Tamam. İyi akşamlar. iki milyon birikmiş ya. Al şunu. Al. üç milyon oldu.
Ne değişti? <laughs> Şuradan bir milyon daha çekeyim. Kapı kapandı. bir milyon çek ve aşağı yukarı bütün her yerden her yerden bir dört bin dört milyon alır. Evet. Şunu da al. Aşağı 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 aşağı. Sonra sonra ne yapacağım? Sonra tabii ki de asansöre de yukarıya çıkacağım. Buralar ya ben uzaya mı çıkartmaya çalışıyorum bu bölgeyi? beş milyon oldu. Halıcığım, halacığım, pizzacığım, bunlar beş T L'likti. <laughs> beş T L'lik şeyler vardı. Neyse şu birinci floor'dan yukarıya çıkalım. Üf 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 üf. Uzaya çıkma yerine geçer miyiz bugün bence? Bence geçmeyiz. Yani geçmemiz zor. İmkanı var da zor. Spa. Spa yapmıştım. Paralar. Aa, yükseldi. Param gidiyor. Param param. Param gidiyor. Param bitti. Param param. Param bitti. Aa, para geldi. bir milyon oldu. seksen sekiz K oldu direkt. <laughs> dört milyon. dört milyon bir. Bura bence güzel yani. Şunu da al. Dın dırın. Burada bitti, spa yapın bana. üç milyon. Of. Ee, buna nere? Para çekeyim de bakayım bakayım. bir milyon oldu. Şuradan bir şey alabiliyor muyuz? Bu ne be? Ben dedektör, dedektörcü değilim. <laughs> Ay, şu ışık story'den ne alıyoruz? Selam. Aa, alınmıyor buradan hiçbir şey.
Şunu al, bunu al. Uuu, bura nere? Müze mi? Bura, bura müze mi? Bir de doğru tahminim çıkıyormuş. <laughs> Bugün sekizinci kata ulaşırız. Neyse ben biraz para biriktirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi e, devam ediyorum. Ve kırk dokuz milyon olmuş. Bayağı bekledim. Yani bayağı bayağı bekledim. on, on, on on beş dakika bekledim, bu kadar para verdi. <laughs> Of be, bura müze mi be? Müze mi be? Bayağı para istiyor ama. Neyse birazcık ucuz. En azından bir milyon vermiyorum bir şey için. Minnacık bir şey. Gerçek dünyada böyle bir tablo var bu arada. Yani benzeri. Gerçeğini koysalar zaten ee, ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur unuttum. <laughs> Bitirdim. Müzeyi bitirdim ha. on dört milyon. Neyse abi. otuz iki milyonum kaldı. Ve sekizinci kat. Of, bayağı uzamışım. Dur, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizinci katımız. Elevator'da alayım. Şimdi yapabildiğim kadar yapacağım. dokuzuncu katta uzaya ulaşacağız. Şunu al, şunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu da al, bunu al. Aa. Aa. Al. Yüksel. Ama gün, gülmedi. Aha, param bitti. O on bir milyon birikmiş. Bay Bean. <laughs> mister Bean de o. Bay Bean değil. My, ba Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.